Şimdi kısmetse olur Twitch komik anlar. Hadi bakalım.
Ben koyunları Topladım abi.
ya.
Güzel bir simülasyon içindeyim şu an. <laughs> Seçime gidebiliriz.
Ya.
Bok yedim ya.
Arabayı satabiliyoruz mu? Şekil yaptı. Bir de bizim yan koltukta kadın oturuyor. Ağırlık yapıyor boşa.
Abi İlhan Şeşen Call of Duty yazsana bir. YouTube algoritmasının ne kadar iyi çalıştığı.
Reborn teşekkür Reborn'e teşekkür ederim. Hoş geldin.
Başkanım yedir bana. Ay şey
Ne oluyor ya?
Kedicik.
Ya oğlum şu adamı atmayı söyle. Alo. Ya bir de klip alan Gökhan Öner amına koyayım ya. Ne oluyor ya baba?
Renato yap şu hareketi. Step over vurdum. Ananı amına doğru. Maignan tuttu yalandan ya. Altı yasa golden Fener değilmiş demek ki. Fenerler uyudu mu? Ya ne bileyim abi ben ben şu an uyuyamazdım mesela.
Cyber sikeceğim ha.
Ay bu ne küfürdür ya.
Oğlum söylesene nickini.
Komutan Logar bir cisim.
Aynı sinemalar ama. Cyber'ız abi ne olacak bunun?
Kemal senin nickin ne?
Anlos T V yazarsan. Abi kendine mi
Oğlum aptal oyun nicki farklı amına koyayım ya. Anla artık.
Bir tanem de.
Canım benim dinler misin?
Bir tanem değil miyim yani?
Bir tanem.
Aa yeter! Ananın a**sı artık yeter! Aa, delireceğim bu ne bu ne bu tripler?
Valorant man, oh my god man. Revolution, Revolution, Aufdeckung, Revolution, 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 Observation.
Şey bu değil mi? Neydi la?
Yo bir türlü bana
Düzelt saçını düzelt. Saçını düzelt.
Evet,
Saçını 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 saçını.
Bekliyorum.
Saçı kızım ha. Saçını düzelt. Saçı bozuluyor.
Başka birini çağırdığını düşünmedim de dedim acaba.
Saça sa, e, Elif saça bozuldu. Saçını şöyle bir toparlayalım tekrar. Tekrar saçını. Çok eğlenceli. Ne desem yapıyor ya. Ee, hayatım şimdi bozuldu. Saça bozuldu.
Senin.
Ee, Reyna, can you buy me? Hey, Mexican girl.
Reyna, can you drop me?
Bu bana lazım. Teşekkür ederim.
Thank you.
Ya sadece kanka böyle bir şey olamaz ama ya.
Woman.
Şimdi ayın otuzuna kadar her gün Cumhurbaşkanı şu olacak, hayır o çocuk olmayacak, şu olacak. Herkes diyecek ki benim kulis bilgim var beyler. Kemal Kılıçdaroğlu adaylığı kesin. Kaynak götüm iyice ayırayım da görün. Diyorlar işte Kemal Kılıçdaroğlu çok iyi biri. İyiyse cennete gitsin, aday olmasın.
Oha, Team NaOH hala iPhone altı kullanıyor. Ezik. Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele?
Şey yapabiliriz Kemal. Bir tane mod var. Herkes tek. Kuruluyorsun.
Tamam, bu gece de Ferit'in egosunu tatmin edeceğiz, belli oldu.
Oğlum sağ. Hepinizi sikeceğim. Oğlum çok zor bu arada. Yani şöyle bir avantajınız oluyor. Herkes tek diyorum ama e aynen Elay yapabiliyorsunuz.
Alttan
E ben de Aysu'yla anlaşırım.
Evet. Hayır, ben tam şey diyecektim. Ferit orospuluk yapalım.
Düşünmüyorum.
Kapıyı sert kapattığın için bir şey diyecektin ya. De bari de en azından.
Yaren ağlama seansına giriyor bak.
Osman, Osman, Osman.
Geçti, ağlamam geçti.
Ödül adasına gidiş. <laughs> Geri zekalı mısın oğlum sen? Sikeceğim bak belanı ha Enes. Ailemi çok özledim. <laughs> O da ya evimi evimi çok özledim. Ender telefonlar eskiden var mıydı o elinizdeki te e, e, tele e, e, arkadaşlarımı özledim.
Of bu çok iyi Bob Marley.
Aga sen kimsin amına?
Ananı sikeyim.
Ben şaka oynuyorum.
Ee, Kobeta, ilk defa bu kadar önemli bir bağış atıyorum. Çok sevdiğim dedem uzun süredir kayıp. Kendini İskender Büyük sanıyor. Resmi burada, gören duyan varsa bana ulaşabilir mi?
Furkan Çavuşko Eight Down çalıyor. Ne demek ne çalıyor ya?
Oğlum kim kim gidiyorsunuz? Partide kimler var? Ona göre geleceğim belki ya.
Davutoğlu. Ve soru mu soru?
<laughs> O sorun.
Evet biraz. Hakiki.
Aa, ne?
Ben Mustafa Emre Yıldız. Bu yayınlar böyle devam edecek.
Salak. Muti'nin çıkışa bak amına kodum.
Bana akıl veriyor. Siktirine bak.
Çözmüyor değil mi?
Yok yok çözmüyor salak.
Ne yapıyor enayi?
Neler ya bak bak.
Allah Allah.
Yani evet, video kısmetse olur da haklısınız gerçekten, aslında çok komik olmamış. Bence. Değil mi? Yoksa ben mi bayağı daldım? O da olabilir bu arada. Daldım mı yoksa şey videoda mı şey var? Siz yorum yapın, ona göre devam edeceğim. Daldım mı? Ben dalmış olabilirim çünkü.
Allah Allah.
Vuracağım onu, vuracağım.
Helal.
Helal.
Spike yerleştirildi.
Ay sikeyim ya.
Ölmedi lan. Kuti vur lan şunu.
Ne yapıyor?
Ulti, ulti bastı kanka amına koyayım.
Ya beyler arkamdan bıçak yedim Duru'dan. Amına sikeyim.
Onun arkasında aynen. Önünde bir yakın.
Oy.
Yok. Solda bir tane daha var.
Bugün bıçak yapacaklar vallahi bak haberin olsun.
Siktiler kanka seni.
Nice try.
Olsun canım, üç kişiyi vurmuş.
Amına kodumun oğulları sabah akşam valo oynuyorlar, gelip beni bıçaklıyorlar, sonra ego tatmini yapıyorlar. Delireceğim.
Özür dilemeyelim bence yani.
Ee, Sayın Cariye Turizmin yolcuları.
Ben yaptım böyle bir şey de benim arabada otomatik stop var kanka.
Otomatik stop vardı, Eray niye sürttü benim evime amına koyayım?
Ben de bunu hala çözmeye çalışıyorum.
Değil mi? Oğlum çıtır hasarlı araba.
Benim evimin bahçesine niye girdiniz abiciğim?
Biz bunu Ali ile denedik. Ben Ali'ye çarpmaya çalıştım. Ali yolun ortasında durdu.
Ya bu Ali'nin hayatının bir değeri yok mu?
Dedi ki bu dedi İstesen de dedi vuramıyor.
Vallahi Ali kendi istedi.
Dedim ki imkanı yok böyle bir teknoloji. Ben canım istiyorsa vururum ya dedim bir yere. Vuramıyorsun dedi.
Evet ya bence de ben ben ya bir dakika bir şey diyeceğim ya ben eee, video izlemek için bugün çok hazır değil de olabilirim bu.
Ben dedim.